Bugün Uluslararası Ay Günü'ymüş. Yani Ay'a inildiği bir gün olaraktan kutlandığı bir günmüş veyahut da kaydedildiği bir gündür. Ama bizi tabii ki bu ilgilendirmemekle birlikte bizi ilgilendiren şey şudur ki unutmayın, sizi iklim etkilediği gibi ayın hareketi de etkilemektedir. Veyahut da toprağın şekli, mineralleri de etkilemektedir. Hele ki özellikle ayın hareketiyle birlikte vücudumuzdaki kanın akışkanlığı ve özellikle ekstremite gibi elimize kolumuza giden kanın etkilenmesi dahi mevzu bahistir. O sebepten dolayı bu ayın hareketleri bizim vücudumuzdaki kanın dahi vücudumuzun her köşesine gitmesi noktasında etkin olan bir olaydır. Belki hatta o hacamat uygulamaları dahi bu ayın hareketine göre belirlenmektedir. Ondan dolayı ayın hareketlerini hele ki dolunayı gördüğünüzde vücudunuzdan kanın atılması için günün geldiğini ve belki de bir hacamat uygulaması yaptırmanız gerektiği konusuna belki vurgu yapılması doğru olacaktır.